Arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire videosu çekiyoruz. Ekip çarpışması oynayacağız. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve 3000 görüntülenme olduk. 230 gibi bir şeyimiz var, beğenimiz. Abonem 10 oldu. Ve şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk başta size göstereceğim bir şey var. Onu göstermezsem asla olmaz. Bir dakika. Tekli seçtim. Battle Royale seçelim mi? Bak. Şu an arkadaşlar internet çekmiyor sanırım herhalde. Arkadaşlar ben size şuradan göstereyim. Bir dakika. Giriyorum. Şu anda girdik ve buradan ünvan ve kelle avcısı olduk. Yakında şey olmayı düşünüyorum. Bir dakika. Canlandırıcı olmayı düşünüyorum veya sıkı dostlar olmayı düşünüyorum. Ve şimdi başlayalım videomuza. Biraz bug'a girdi arkadaşlar telefonum. Arkadaşlar bu arada hesabımda birkaç gelişme var. Onları da sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar bizim daha doğrusu hiç Free Fire videosu çekmiyorum neredeyse bayağıdır. Ve bana beğeni like atmıyorsunuz. Önceki videoda bir Brawl Stars videosu çekmiştim. Arkadaşım hesaptan çekmişti. Ona izin vermiştim. Telefonumu aldı evimden. Ve çekti. Ona izin verdim arkadaşlar. Şimdi üretim diyarında en sevdiğim harita burası ilk başta. İlk başta benim sevdiğim taraf şunları taramak arkadaşlar. Adamları taramak. Başka bir şey yok. Ve bir dakika.
Ve arkadaşlar beni öldürdü adam. Birazdan öldüreceğiz. Hiç şey yapmayın. Telaş etmeyin. Ve arkadaşlar beni öldürüyorlar. 4'e 2 şu an. Çok pis dalıyorlar adamlara. Kelle avcısından bahsedeyim sizlere. Kelle avcısı ilk başta yani kafadan vuruyor, durduramazsın yani. Öyle diyeyim, deli. Kısaca adı öyle. Çünkü kafadan vurursanız kelle avcısı olursunuz. Ve ben daha ilk iki ünvan kuşanıyorum. Fazla ünvanlarda kafa uzmanı olmak istiyorum. Kafa uzmanı da bayağı zor yani. Ve arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Adamlar nereden vuruyor? Arkadaşlar elimde Uzi var. Çok berbat. Ve arkadaşlar UMP aldık. İlk başta arkadaşlar bizim adam çok iyi indiriyor. Pro sanırım. Adamı indirmişler herhalde. Yani adamlar burada çok güçlü bir takım kurmaya çalışıyor. Ayrıca yani o bile zor bir şey. Adamların öldürmesi bile. Şu an 3 kişi fazlayız onlar. Arkadaşlar pro adamlar. Bot gibi giyinmişler ama prolar. Şaka yapmıyorum yani. Öldürmüşler de. P90 alacağız. Biraz sonra. Ben dürbünü açıp ilerlemeyi seviyorum. Arkadaşlar fazla konuşmak istemiyorum. Dikkatim dağılıyor çünkü. Ve arkadaşlar şu an elimde ne var? İsmini unuttum. P90 sanırım. P90'dan daha iyi bir silah.
Arkadaşlar benim basıp kaçmam lazım. Arkadaşlar benim burada biraz can doldurmam lazım. Ve canım doldu. Ve arkadaşlar asla korkmuyoruz. Direkt vuruyoruz. MP5'e gelince de size bir yöntem sunacağım. Sizin buraya çıkmanız lazım. Yani tarayın direkt, korkmayın. Ölün. Ve arkadaşlar yendik. Dediğim gibi de. Verdiğim taktikleri yaparsanız öbür tur daha büyük turlar vereceğiz. Daha iyi anlatacağım. Bu birinci seviye için. Arkadaşlar 7 kişi vurmuşum. Bu arada arkadaşlar hayal perest diye bir şey var. 1, 2 diye çoğalıyor. Ben birkaç kere oynadım. 2'ye geldim şu an. Ve başla dedim ekip olarak. Ve arkadaşlar şuradaki silahları kelavesini koymayı da videosunu çekip atarım. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz öyle. Şimdi ikinci seviyeler için geldik. Şimdi arkadaşlar oyun biraz sıkıntılı. O droplar vardı ya, ben o droplara hiç sevmiyorum kırmayı. Çok gıcık. Ben şuna taktım arkadaşlar. Şimdi herkes özel bir desen oluşuyor ilk başta. Oyun kendisi veriyor. Ve arkadaşlar haklandım. Öldüm yani. Şimdi yavaş ilerleyeceğim. İlerlersek çünkü.
Arkadaşlar öldüremedim. AK-47'de daha geçemedim. Çok sıkıntılı bir oyun. Ha, karşı takımdan sandım bu adamı. Arkadaşlar adam burada. Arkadaşlar adamlar çok pis geliyor. Biraz can almam lazım. Kelle avcısı kafadan vuruştur. Yani adamlar pompalıyla tekte öldürüyor yani. Yani arkadaşlar sıkıntılı bir oyun. Set demiş oluyor. Şuraya çıkıp pusarak oynamam lazım. Adamların bir tanesi orada. Ve öldüm. Arkadaşlar adamlar geliyor. Çok pis hem de. Arkadaşlar 2'de 2. Ve arkadaşlar ölüyoruz. Arkadaşlar taktik maktik yok. Sadece öylesine video çekiyorum. Çok az beğeni alıyoruz. Pompalı olsa çok iyi olurdu. UMP alacağız birazdan. Bir kill daha alırsak. Ve arkadaşlar adamlar çok güçlü. Onu da demiş olayım yani. Arkadaşlar Ve arkadaşlar zafer. Yani benim kazanamadığım bir gün yoktur yani. Hepiniz biliyorsunuz. Zafer'de böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar yendik. Taktik maktik yok dediğim gibi. Hala 2'deyiz. 3'e geçmemiz lazım. Bu arada basık bisiklet videolarım nasıl olmuş? 3-4 tane video yaptım herhalde. Basık bisikleti sevenler abone olsun ve like alsın arkadaşlar. Bir tek bu. Başka bir şey istemiyorum. Canınız sağ olsun. Like atmayın. Çok da önemli değil. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim silah deseni bu. Bunu seviyorum. 24 saatliğine tamam diyorum. Kuşanmadım. Ve arkadaşlar güncelleme geleceğine inanıyorum. Güncelleme de gelsin yani bir zahmet. Bayağıdır aynı güncellemede kaldım neredeyse yani. Arkadaşlar Free Fire'de bir sıkıntı var. Kasıyor. Bu telefondan telefona değişiyor FPS olarak. FPS olarak. Yani arkadaşlar animasyonlarını ben iyi yaptım. Başka da kimse yaptığım gibi yapamaz. Bir taktik vereyim sizlere. Okyanus yapın. Grafikler. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ekran kaydını kenara çektim. Siz görmüyorsunuz ekran kaydını nasıl aldığımı. Benim telefon markam Tecno Pova diye geçiyor ismi. Yani arkadaşlar adamlar direkt alıyor yani. Başka bir şey demiyorum ki ya. Yani vallahi helal olsun. Arkadaşlar adamların yerini pusacağım. Adamlar var. Arkadaşlar adamların yeri çok pis.
Kafadan headshot vurduk. Arkadaşlar kaçıyoruz. 3'te 3 arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar UMP ile öldürdüler beni. Şu an Uzi var elimde. Uzi. Ben Uzi'ye deliyim abi. Ben Uzi'ye deliyim. Beni kimse durduramaz Uzi'de. Birazdan turboyu açacağım. 4'te 3. 4'te 4. Arkadaşlar pompalıyla asla öldüremiyorum. Pompalı biraz şey yani. Nasıl diyeyim size. Tehlikeli. Bu arada arkadaşlar yarın annemden telefonu evden alabilirsem torpil patlatma videosu gelebilir. Her an. Ve arkadaşlar biraz şöyle pusarak oynamaya devam edeceğim. Arkadaşlar Ve arkadaşlar adam beni fark etti. Fark etmeseydi bu arada direkt headshot vurabilme şansım vardı. Ve arkadaşlar ekip çarpışmasında birkaç arkadaşımızla da beraber oynarız.
O köşeden mi girdi? Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar kırmızı olmuyor. Şimdi olacak. Nereden öldürdü? Arkamdan kesin. Arkadaşlar konuşmayı unutmuşum. Özür diliyorum. 15 kişi öldürmüşüz ve ikinci olduk. Arkadaşlar bu arada kelle avcısına olmayı çok isteyen kişi vardır. İnanıyorum inşallah size de nasip eder. İnşallah.
Ve arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Canlı yayın açacağım. Bilgisayardan abonesiz açabiliyorum. Birkaç ayarlama falan öğreneceğim. Arkadaşlar bas bisiklet videolarıma abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Ve arkadaşlar çekirdek ailesinden daha küçük bir ailesi. Size diyeyim yani. Bir abone bir like. Başka bir şey yok. Bakın abone like atın, hiçbir şey istemiyorum sizden. Her zamanki silahtan geldi. Şimdi arkadaşlar bir andan oyun atıyor bizi haritaya. Ben tabii ki beklemeden biraz korkarak da oynuyorum. Bu adamların ya arkadaşlar AK-47 aldık. Ya arkadaşlar hemen direkt gitmem lazım. Karargahın oraya. Adamlar oraya nasıl çıkıyordu? Buraya çıkamam diye düşünüyorum. Groza alacağız birazdan. Silah olarak. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar canlanıyoruz bunda otomatikman. Asla canlan öyle bir şey yok. Bir kere vuruldunuz mu geri canlanma hakkınız var. Canlanmazsanız da bildirin yani. Ve arkadaşlar Groza. Arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Bakın arkadaşlar sizin duracağınız yer bura. Başka bir şey yok. Bomba olsaymış oraya atardım yani.
Arkadaşlar adam korkuyor yani. Çıkmıyor. Korkmasa çıkardı. Adamlar içeride çıkmıyor asla. Şu an orada bir zıpladı da. Ben şuradan çıkanlardan şüpheleniyorum. Oraya geçsem içeriği görebilirim belki. O dediğim yere. Bir geçmeye çalışacağım. Takım arkadaşlarımız bizi korumaya çalışırken. Ve arkadaşlar öldürdü. Hemen vektör silahını aldık. Hemen yerimize yine gidiyoruz. Ve arkadaşlar bug buldum. Oradan kenardan geçebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar asla şey yapmayın. Hile yapmayın. Free Fire'de hile kullanırsanız bayağı bir iyi ban yersiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar dürbün yok mu bunda ya? Dürbün yoksa sıkıntılıyız demektir. Aa, adam orada. Ve arkadaşlar benim olmadığımı sanıyor şu an. O. Ve arkadaşlar öldüm. MP5 geldi. Şimdi benim iyi oynamam lazım. MP5'te asla kötü oynayamam. Şu an arkadaşlar zafer olduğu için bitti oyun. Yani asla erişime yok. Şimdi arkadaşlar bir kere öldürmüş ve ben 8 kere çok berbatım. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın torpil patlatma videosu gelebilir. O yüzden bu videoya 5 veya 6 like gelmesini istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Cerenimo.